Değerli konuklar, değerli basın mensupları, katılımcı firmalarımızdan EMS Elektronik Ar-Ge Direktörü İsmail Yeşilyurt'u yeni B2C markası Lectron'un tanıtımını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Öncelikle bugün bizim için çok özel ve heyecanlı bir gün. Bizleri burada yalnız bırakmayarak heyecanımıza ortak olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle bu başlangıca vesile olan iki firmamızı tanıtarak başlamak istiyorum. Elektronik üretim sektöründe yıllardır hizmet veren ve güçlü üretim altyapısıyla beraber sektörümüzde savunma sanayi başta olmak üzere faaliyetlerini sürdüren iki önemli güçlü üretim firmamız. Halihazırdaki üretim altyapılarına ek olarak teknolojiyi tasarlayan, günümüzün modern teknolojilerine ayak uyduran, hatta öncü olmayı hedefleyen yepyeni bir markayı duyurmaktadır. Lectron Technologies. Günümüzde özellikle dünyada gelişmeler, otonom sistemlerin, robotik sistemlerin ve insansız sistemlerin hayatımızda çok daha etkin olmasıyla beraber dünyada rekabetçi ortamda teknoloji geliştirip bu alanda ilerlemeyi sağlayan bu markayı ortaya koyma iradesini gösteren EMS Elektronik ve DMY Elektronik yatırımlara teşekkür ediyoruz. Tabii yapay zekanın, otonom sistemlerin, insansız sistemlerin hayatımızda çok daha fazla yer almasıyla beraber biz de faaliyet alanlarımızı robotik ve mekatronik sistemler olarak önceliklendirdik. Marka olarak çalışmalarımızı bu alanda sürdürme kararı aldık. Burada markamızın ilk ürünü olarak Lectron Arı'yı tanıtmak istiyorum. Lectron Arı esasında mobil bir robottur. Yani bunun uçabilir olması ve gerektiği durumda yerde gidebilir olması bizim Faaliyetlerimizin robotik ve otonom sistemler olarak hedefine hizmet etmektedir. Burada arının avantajları ve rekabet üstünlüğü öncelikle kapalı alanlarda mesh network yapısını kullanarak kesintisiz iletişim sağlayabilmesidir. Ardından muharebe ortamlarında haberleşmenin elektronik harp yöntemleriyle kesilmesi durumunda faaliyetlerine ve operasyona devam edebilmesi için elektronik harbe dayanıklı lokal konumlandırma sistemini kullanıyor olmasıdır. Ve otonom görev yapabilmesi de bu amaca hizmet etmektedir. Tabii Lectron Arı indoor ortamlarda keşif gözetleme yapabilmesinin yanında kamikaze görevler için de kullanılabilmektedir. Burada farklı versiyonlarla, farklı faydalı yüklerle beraber uçabilmesinin yanında karada gidebilme özelliğiyle beraber daha fazla yük taşıma, hatta daha uzun süreli operasyon yapabilme özelliğine sahip olmaktadır. Zorlu muharebe ortamlarında, indoor ortamlarda, mağara, tünel ve benzeri ortamlarda daha mobil bir şekilde daha rahat hareket edebilmesi için paletli versiyonu bulunabilmektedir. Ardından düz zeminlerde ve daha hızlı hareket edilmesi istendiğinde tekerlekli versiyonu bulunmaktadır. Standart modda çok daha uzun süreli diğer versiyonlara göre hareket edebilmekte ve esasen keşif gözetleme amacıyla kullanılmaktadır. Uçuş süresi 20 dakika, 1,5 kilogramda faydalı yük taşıyabilme kapasitesine sahiptir. Tekerlekli versiyon 9 dakika görev süresiyle ve 800 gramlık faydalı yükle faaliyet gösterebilmektedir. Aynı şekilde paletli versiyonu, tabi bunlar uçan taraftaki süreler ve faydalı yükler sadece karada gidebildiğinde çok daha uzun ve çok daha ağır faydalı yükleri taşıyabilmektedir. Detaylar için iletişime geçebilirsiniz o tarafta. Ve Lectron Arı'da kamikaze görevleri için iki farklı versiyonumuz var. Bombayı bırakabilen ve bombayla beraber patlayabilen. Arının isim olarak seçilme sebebi Karşı tarafı bertaraf ettikten sonra kendisinin de imha olması. Bu yüzden kamikaze görevlerde Arı ismini tercih ettik. Aynı zamanda Lectron Ebabil ürünümüzle de beraber günümüzün muharebe ortamlarında ki konvansiyonel harbin çok daha gündemde olduğu ve dünyada özellikle bölgemizde bu tür sistemlere ihtiyaç bulunan bir insansız hava aracıdır. Temel görevi bomba taşımak ve gerekli noktada bu bombayı bırakarak görev icra etmektir. Lectron Arı'da olduğu gibi oradaki teknolojik altyapıyı kullanarak geliştirdik ve elektronik harbe dayanıklı olması bizim vurgulamak istediğimiz en önemli özelliktir. Çünkü şunu görmekteyiz ki muharebe ortamında çözümler ve anti çözümlerle beraber yeni ihtiyaçlar ortaya çıkmaktadır ve biz bu ihtiyaçları takip ederek bu ihtiyaçlara yönelik bir çözüm geliştirdik. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Dediğim gibi otonom görev yapabilmesi, yine GPS bağımsız olabilmesi için lokal konumlandırma sistemlerini kullanmaktadır. Ve çok daha uzun mesafelere uçabilmesini sağlayacak yine Mesh Network NLOS ortamlarda Mesh Network topolojisiyle çalışabilmektedir. Lectron Ebabil'in farklı kullanım senaryoları da mevcuttur. Bunlar özellikle lojistik ve keşif gözetleme olarak kullanılabilmektedir. Askeri amaçlarla kullanımın yanında sivil amaçlarla da kullanılabilmekte ve müşterilerimizle iletişim halinde bulunmaktayız. Sunumumuz bu kadardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu heyecanımıza ortak olduğunuz için sizlere teşekkür ediyorum.